Politikalara muhalefeti kimi zaman cezalandırılarak başka okullara tayin edilmesine sebep olur. Celal Hoca okul okul dolaşır ama doğru bildiğinden asla taviz vermez. Uygulanan bu eğitim sisteminin bir nesli heba ettiğine inanır. bin dokuz yüz otuzlu yıllar Celal Hoca'nın Heybeliada'ya sayfiyeye gittiği yıllardır. Bu arada Atik Ali Camii'nde imamlık da yapmaktadır. O zamana kadar bir imamın sayfiyeye gitmesi nadir görülen bir şeydir. O yıllarda yaz başlarında adalara gidilir. Okullar açılmadan sonbaharda dönülürdü. Celal Hoca da borç harç Heybeliada'da bir ev kiralar. Ailece yaz aylarını orada geçirir. Heybeliada Celal Hoca için bir dinlenme ve tefekkür yeridir. Arkadaşları her hafta adaya gelir. Heybeliada Çamlık Gazinosu'nda dil ve Türkçe kelimeler üzerinde çalışırlar. Türk dilini uydurma kelimelerden kurtarmak için yeni Türkçe kelimeler üzerinde yoğunlaşırlar. Yaptıkları bu çalışmaları Türk Dil Kurumu'na gönderirler. Celal Hoca'nın adadaki misafirlerinin arasında kimler yoktur ki?
Arkadaşları geldiği zaman daha ziyade işte Selahattin Beyler, e, Hüseyin Seyret Beyler filan, Tahir Mevlevi Beyler, onlara e, e, Hasan Fehmi Bey, onlar Darüşşafaka Müdürü Hasan Fehmi Bey filan geldiği zaman onlara evde e, evde ikramda bulunurduk. Sabahtan gelirler, evde annem yemekleri yapar, evde ikramda bulunurduk ve biz de onlara hizmet ederdik. Su filan verirdik. Hatta su istedikleri zaman <laughs> şeyi sorardı, Tahir Mevlevi var. Hani annem bize kırmızı giydirmiş, ne güzel yaraşmış kırmızı canım, bakla tarlasında gelincik hanım. Bunu söylemişti. Onu hiç unutmayız, aklımızda kalmıştır. Ablamın da benim de.
Celal Hoca on iki yıl boyunca yazları Heybeliada'da geçirir. Kışları ise bir okuldan diğerine öğretmenlik yaparak geçer. Kabataş Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi, ilk kurulan İmam ve Hatip Mektebi, Darüşşafaka, Vefa ve Galatasaray Lisesi hocalık yaptığı liseler arasındadır. Celal Hoca ilk oğlunu kaybettikten sonra tabutumun altına girecek bir oğlum olsun diye dua eder. bin dokuz yüz kırk iki yılında Ömer Saadettin dünyaya gelir. Celal Hoca evde disiplinli ancak şefkatli bir babadır. Evin belli bir düzeni vardır. Yemek saati, ders çalışma saatleri bellidir, hiç değişmez.
Evde bir nizam kurulur ve o nizama göre annem o programı yürütürdü.
Yemek saatlerimiz belliydi, yiyeceklerimiz belliydi. Okulumuza muntazam gideriz, okulumuzdan muntazam geliriz. Akşamları beraber akşam sofrasında otururuz. Kendi ilk evvela okulda geçirdiği gününü anlatır. Sonra da bizlere, ablama, bana, anneme günümüzün nasıl geçtiğini sorardı.
Hoca çocuklarının eğitimine çok önem verir. Ayşe Hümeyra ve Fatıma Züheyra İstanbul Kız Lisesi'ne devam eder. Ayşe Hümeyra çok çalışkan bir öğrencidir. Lise son sınıfta iftihar belgesi alarak istediği üniversiteye gitmeye hak kazanır. Ayşe Hümeyra İstanbul Tıp Fakültesine kaydını yaptırır. Bir yıl sonra da Fatıma Züheyra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümünde eğitimine devam eder.
Kızlarım okusunlar, tahsillerini tamamlasınlar, diplomalarını eline alsınlar. Yani hayatta kendilerini idare edecek duruma gelsinler derdi ve ondan dolayı da bizim okumamıza çok ehemmiyet verirdi.
Celal Hoca bin dokuz yüz kırk iki yılından itibaren sayfiye yerini değiştirir. Bu yıldan itibaren yaz mevsiminde gittiği yer Kanlıca'dır. Ziya Şükûn, Mahir İz, Fahir İz, Edebiyatçı Hüseyin Siret, Kanlıcalı İbrahim Bey, Yağlıkçı Ahmet Bey burada ahbaplık ettiği kişilerdendir. Nurettin Topçu haftada en az iki kez Celal Hoca'nın evine gelir. Uzun uzun sohbetlerde bulunurlar.
Biraz siyaset konuşulur fakat hemen onların siyaset konuşması parti mevzu değildir. Bir entelektüel siyasettir. Oradan hemen hadise e, prensiplere geçer. Tabii prensipler gündeme geldiği anda İslam medeniyeti gündeme gelir. İslam medeniyetinden ya İslam tarihine geçilir, ya Siyer-i Nebi'ye geçilir, yahut e, İslam medeniyetinin sanat, özellikle şiire geçilir. Böyle sohbet akar.
Celal Hoca otuz yedi yıllık hocalık hayatından sonra bin dokuz yüz kırk yedi yılında Vefa Lisesi'nden emekli olur. Hocalığın emekliliği olmaz der. Öteden beri yazmak istediği ve ötelediği bir takım projeler üzerine çalışır. Bu konular üzerinde yoğunlaşmaya başlar. Onun projelerinden biri Ahlak kitabı yazmaktır. Diğer önemli bir projesi Kelam projesidir. Kelam ilmi noktasında Gazali'nin yaklaşımını benimser ve İbn Rüşd karşısında Gazali'nin tezini savunur. Celal Hoca'nın diğer bir düşüncesi de fıkıh, yani İslam hukuku üzerinde çalışmaktır. Düşündüğü kitap projelerini kaleme almak için emekliliğini bekleyen Celal Hoca, bu projelerini yazmak için zaman bulamayacaktır.
Programları vardı yani pek çok defterleri varmış. Bunların ortaya çıkması lazım. Hatta o not defterlerinin, ders defterlerinin bence bir kitap gibi basılması iyi olur. Ama yazamadı. Yani eski hocaların bu tarafı vardır. Çoğunda böyle.
Kafasında kalır ilim.
Celal Hoca, dinin toplumsal hayattan dışlandığı bir devirde yaşar. Ferdi boyutta bu inancını özenle devam ettirir. Mümin ve inancından taviz vermeyen bir kişiliğe sahiptir.
Celal Hoca bir tarafıyla yerli bir insandı ama bir tarafıyla da o zamanın Türkiye'sinin şartlarına, kendi özel şartlarına bağlı olarak çok dünyaya açık bir insandı. Mesela felsefe dersi veriyor ee, ve felsefe dersini vermek için Haşet üzerinden, kitapçığı üzerinden Fransızcadan felsefe kitabı getiriyor Fransa'dan. Bu, o kitapları okuyarak felsefe dersi veriyor. Ee, bu mühim bir hadise. Hele otuzlu kırklı yıllarda bunu gündeme getirirsek.
Celal Hoca'nın memuriyetinin son yıllarında Türkiye yeni bir yol ayrımına girer. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı sona erer. Savaş sonrası dünya yeniden şekillenir ve Sovyet yanlısı ülkelerle Amerikan yanlısı ülkeler olarak iki kutba ayrılır. Sovyetlerin boğazlar üzerinde hak iddiaları ve toprak istekleri Türkiye'ye seçim hakkı bırakmaz. Türkiye için tek bir istikamet vardır, Batı. Ancak Batı'nın yanında yer almak için demokratik bir rejiminizin olması gerekir. Dışarıdan demokrasi baskısı, içeriden iktisadi sıkıntıların getirdiği huzursuzluk, C H P'yi bir demokrasiye geçiş dönemine, çok partili bir hayata götürür. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti kurulur. Seçimler aynı yılın Temmuz ayında açık oy, gizli tasnif yöntemiyle yapılır. Seçimin galibi C H P olur. Demokrat Parti seçimde hile yapıldığını ve sonuçlarını tanımadığını açıklar.
bin dokuz yüz kırk altı seçimleri malum şaibeli seçimlerdir. Demokrasinin tam oturtulamadığı seçimlerdir. Çok partili hayatın getirdiği o doğal dinamik e, Türkiye'de başlamıştır. Neden? Çünkü artık iki parti var, hatta birkaç parti var e, ve bunlar seçimler için, halkın oyu için yarışmaya başlamışlardır. E, nitekim bunu bin dokuz yüz kırk yedi C H P Kongresi'nde çok açık görüyoruz. E, onun tutanaklarına baktığımızda e, bin dokuz yüz kırk yedi C H P Kongresi'nin en çok konuşulan meseleler bu din meseleleridir.
bin dokuz yüz kırk yedi yılında yedinci C H P kurultayı toplanır. Uygulanan politikalar her yönüyle tartışılır. Bu konular arasında resmi olarak on altı yıldır yasak olan din eğitimi de vardır. Hamdullah Suphi Tanrıöver, kurultayda yaptığı konuşmasında var olan durumu eleştirir ve yaşadığı bir olayı anlatır.
Bir gün diyor meclis görüşmeleri esnasında altı tane meclis hademesi yanımıza geldi. Ve ağlamaklı bir şekilde beyim beyim şu altı kişinin her birimizin her birimiz bir ayrı köydeniz. Bu altı köyde bir tek imam kaldı. Ve hangi köyde cenaze varsa o imamı oradan alıp o köye, oradan alıp o köye götürür. Bu imam da ölürse cenazemizi affedersin köpek leşi gibi gömmek zorunda kalacağız. Ne olursunuz bize imam yetiştirin diye ağlayarak, ağlamaklı bir şekilde yalvardılar diyor.
on üç gün süren kurultay sonunda on yedi kişilik bir komisyon oluşturulur. Din eğitimi ve dini hayatla ilgili tarihi kararlar alınır. İmam ve hatip gibi din görevlileri yetiştirmek üzere bir okul açmak, yüksek din bilginleri ve mütefekkirleri yetiştirmek için üniversitede bir İslam İlahiyat Fakültesi kurmak, ilkokullara din bilgisi dersleri koymak, hacca gidişin serbest bırakılması ve türbelerin açılması bu kararlar arasındadır.
Zannedersiniz ki Evliya Türbesi açılmış. C H P'nin kararlarında açılanlar aslında Kanuni Sultan Süleyman Türbesi, Fatih Sultan Mehmet Türbesi gibi türbelerdir. Veya işte ilk defa hacca gitmeye izin verilmektedir belli kontenjanlarda. Ama o konuşmalara baktığınızda, o kongredeki konuşmalara bu baskıyı görüyorsunuz. Çok partili hayatın o halkın önünde yarışmaya başlamasının partilerin C H P üzerine getirdiği baskıyı görebiliyorsunuz.
bin dokuz yüz kırk yedi yılının e, hükümet programları, bütçe programları mecliste tartışılırken çok milletvekili söz almış, birçok milletvekili söz almış. Din eğitimde ne yapıyoruz? Bu kadar yıl ülkeyi, ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerimizi e, din eğitimine mahrum bıraktık. Camilerimizde din görevlisi kalmadı. kırk altı elli arası meclis zabıtları okunduğu zaman çok ciddi arayışların olduğunu görüyoruz.
yedinci C H P Kongresi'nde alınan kararların hayata geçirilmesi bir hayli zaman alır. İmam ve hatip okulu açılması için bir taslak hazırlanması gerekmektedir. Hem felsefeye hem de Fransızcaya vakıf olan Celal Hoca bu iş için en uygun kişidir.
Demişler ki hani bu modern fikirli bir hoca, onun için taslağı o yapsın dediler ve babam da bir sene hazırlık, üç sene orta, üç sene lise, yedi senelik İmam Hatip mekteplerini layihasını Ankara'ya gönderdi.
yedi yıllık İmam ve Hatip Okulu projesi Ankara'da bir komisyondan diğer bir komisyona havale edilir. Adeta komisyon komisyon gezer. Mecliste bu okulların açılması konusunda tartışmalar çıkar. Van Milletvekili İbrahim Arvaz sık sık kürsüye çıkarak bin dokuz yüz kırk yedide bir karar aldık. İki sene geçti hala bu mektepleri açmadınız. Hala din derslerini koymadık. İlahiyat Fakültesini açmadınız. Hükümet nasıl C H P grubunun iradesine, kurultayın iradesine aykırı davranır? Siz ipe un seriyorsunuz diyerek hükümeti suçlayan konuşmalar yapar. Bütün bu tartışmalara rağmen okul bir türlü açılmaz. bin dokuz yüz kırk dokuza gelindiğinde C H P'li yöneticiler İlahiyat Fakültesini mi, İmam Hatip okullarını mı önce açsak, din derslerini mi okullara koysak diye kendi içlerinde düşünürler ama bir türlü karar veremezler. Sonunda dönemin Başbakanı Şemsettin Günaltay, Nihat Erim'le Tahsin Banguoğlu'nu İnönü'ye gönderir. İnönü'nün bu konudaki fikrini almak ister.
En son İsmet Paşa'da geç kaldınız çocuklar. Milletin karşısında bu işin hesabını veremezsiniz. Bir an önce bu kurumları, bu kurultay kararlarını uygulamaya koyun.
on dokuz Şubat bin dokuz yüz kırk sekizde ilkokulların dördüncü ve beşinci sınıflarına program dışı ve isteğe bağlı okutulmak üzere din bilgisi dersleri konulması kararı alınır. dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin açılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilir. Ankara İlahiyat Fakültesi yirmi bir Kasım bin dokuz yüz kırk dokuzda eğitime başlar. Lise mezunlarının alındığı İlahiyat Fakültesi'nde Kur'an-ı Kerim ve Arapça dersi yoktur. Komisyondan encümene havale edilen yedi yıllık İmam Hatip Okulu taslağı önce on aylık kursa dönüştürülür. Bu şekliyle bin dokuz yüz kırk dokuzda on ilde İmam ve Hatip Yetiştirme Kursu açılır.
Profesör Doktor Tahsin Banguoğlu'nun ifadesine göre, ki kendisi de o komisyon üyelerinden birisi, komisyondan diyor İmam Hatip Okulu açılması kararı çıktı. E, Halk Partililer diyor son anda bir balgam attılar. İmam Hatip Okulu'nu kursa çevirdiler.
on aylık İmam ve Hatip Yetiştirme Kursu ilk önce İstanbul, Ankara, İzmir, Seyhan yani Adana, Erzurum ve Diyarbakır'da açılır. İstanbul'daki kursun müdürlüğüne de Maarif camiasında bilgi ve şöhretiyle tanınan Mahmut Celaleddin Ökten getirilir. Kursa başlayabilmek için ortaokul mezunu olmak ve askerliğini bitirmiş olmak şartı getirilmiştir.
Kursun açık kalabilmesi için mevcudunun yirmi kişi olması gerekir. Bu kursu bitirenlere herhangi bir resmi görev yoktur. İmam Hatip yetiştirmek için açılan bu kursa İmam Hatip olmak isteyenler değil, bilgisini ve görgüsünü artırmak isteyen bazı cami görevlileri ve yaşlı insanlar müracaat eder. Celal Hoca bu kurstan İmam Hatip değil, müezzin bile yetişmez der. Ama yine de kapanmasına gönlü razı olmaz.
Talebenin de yirmiden aşağı düşmemesi lazım. Fakat kurs hiçbir istikbal vaat etmediği için tabii pek rağbet olmadı. Yazılan talebeler de bazı günler gelmezmiş. Babam kurs talebesiz kalmasın diye sokaktan ameleleri toplarmış. Onlara bugün kaç kişi kazanacaksınız, yemeğinizi ben vereyim, gelin dershanede oturun da hani hiç olmazsa kapatılmasın diye.
Gazeteci Metin Toker de İstanbul'daki bu kursu ziyaret eder. Orada incelemelerde bulunur. Kursiyerlerle görüşür. Dünyanın en ihtiyar talebeleri İstanbul'da diye bir yazı kaleme alır. Toker, kursun genç ve yaşlı yirmi yedi talebesi bulunduğunu, kursa orta mektep mezunlarının alındığını, günde dört ders verildiğini, on dersin okutulduğunu söyler. Akaid, ahlak ve hutbe derslerinin muallimi Celaleddin Ökten, Kur'an ve hitabet derslerinin muallimi Kilisli Rifat, tarih, coğrafya ve yurt bilgisi muallimi Pertev Bey, sağlık bilgisi muallimi Doktor Zeki Bey'dir. bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti, "Yeter söz milletindir" sloganıyla başlatır seçim kampanyasını. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yapılan seçimi Demokrat Parti ezici bir çoğunlukla kazanır.
Her ne kadar Demokrat Parti'yi kuranlar bizzat C H P'nin eski yöneticileri olmakla birlikte bir İnönü ekibiyle Bayar Menderes ekibi arasında şöyle bir anlayış farkı vardı. İnönü ekibi daha çok elitist bir tavır içerisindeydi. Ülkeyi, milli iradeyi dikkate almadan da elitlerin kendi bildikleri doğrultuda yönetebileceklerini savunuyorlardı. Menderes ekibi ise Atatürk'ün asıl mirasının milli iradeye sahip çıkmak olduğunu, Kurtuluş Savaşı'nın en zor dönemlerinde bile meclisin işlediğini, o yüzden demokratik seçimlerin yapılması gerektiğini ve halkın iradesinin, halkın beklentilerinin karşılanması gerektiğini, milli egemenlik prensibinin bunu gerektirdiğini savunan bir elitti.
Demokrat Parti'nin dini alandaki ilk adımı ezanın Arapça okunmasına izin vermesi olur. on altı Haziran bin dokuz yüz ellide ikindi ezanından itibaren ezan-ı Muhammedi Arapça okunmaya başlar.
Yıllardır yasak olan ezandan sonra dini eğitiminde serbest bırakılması talebi baskındır. Halk bir an önce dini eğitim verecek okulların açılmasını istemektedir. Zira cenazeleri kaldıracak, cuma namazı kıldıracak imam bulunamamaktadır.
Hükümet, vatandaşların, seçmenlerin arzusu sebebiyle bir an önce İmam Hatip yetiştirecek iki yıllık bir okul düşünüyordu.
Demokrat Parti, imam ve hatip yetiştirilmek üzere bir okulun açılması için Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı görevlilerinin içinde bulunduğu bir komisyon kurar. Komisyon açılacak imam ve hatip okulunun süresini, nasıl dersler okutulacağını tartışır. Ankara'da bu tartışmaların yapıldığı günlerde Celal Hoca harekete geçer.
O hayatı boyunca hep sakallıydı. Ee, yani o devirde sakallı kimse yoktu. Yani şimdiki gibi herkes, gençler, yaşlılar, herkes sakal bırakıyor ama o devirde ondan dikkati çekerdi. Fakat böyle bir halde, yani iktidara yeni gelmiş, demokrasinin daha ilk adımını atıldığı bir sırada Celal Hoca'yı Tevfik İleri gibi bir bakanın kabul etmesi hakikaten bir büyük bir cesaretti. Hatta o kadarla da kalmamış, akşam diğer bakanların ve maarif erkanının aileleriyle beraber evlerde toplanılmış, sohbet edilmiş sabahlara kadar.
Celal Hoca, Tevfik İleri'ye açılacak okulların bir yıl hazırlık, üç yıl orta kısım, üç yıl lise, yedi yıllık olması gerektiğini anlatır. Hazırladığı ders programını Tevfik İleri'ye sunar. Tevfik İleri çok etkilenir Celal Hoca'dan ama bir tereddüdü vardır. Anadolu'da mihraplar boş kalmış, halk acil bir şekilde camilerde görev yapacak İmam Hatip beklemektedir.
Rahmetli hocamızın çok böyle müthiş bir ikna kabiliyeti vardı. Türkiye'de adeta yüzde bir azınlıkta olan Hristiyanların o zamanlar Heybeliada'da Ruhban Mektebi vardı. O mektep lise, lise seviyesindeydi. Merhum hocamız bakana diyor ki, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bu memlekette Müslüman halkın İmam Hatip ihtiyacını karşılayacak okul iki sene olacak.
Yüzde bir azınlık Hristiyanların papazlarını yetiştirecek okul lise seviyesinde olacak. Bu olacak iş değil diyor. Ayrıca camiye profesör gelecek, avukat gelecek, hakim gelecek, doktor gelecek, işçi gelecek, hammal gelecek, her düzeyde insanlar gelecekler. Onları vaazlarıyla, hutbeleriyle böyle tatmin edecek kültür düzeyinde imamların olması şart diyor. Ve Milli Eğitim Bakanı merhum, hocam ben ikna oldum. Ama aynı şeyleri lütfen Başbakanımıza da anlatın diyor.
Tevfik İleri ile birlikte Adnan Menderes'e giderler. Celal Hoca Menderes'e de anlatır İmam Hatip okullarının nasıl olması gerektiğini. Adnan Menderes de ikna olur bu okulların yedi yıllık olarak açılmasına. Tevfik İleri, Celal Hoca'yı bu projesini kurulan komisyona anlatması için görevlendirir.
Diyordu ki bir Diyanet'teki armut kafalılara gidiyorum, derdimi anlatıyorum. Bir Maarif'teki zındıklara anlatmaya çalışıyorum. İkisinin arasında kaldım. Diyanet'tekiler matematik, fizik, kimya gibi fen derslerinin gereğine inanmıyorlar. Bunları kaldıralım diyorlar. E, talim terbiyedekiler ise e, Arapçanın eski harflerle, yani Arap harfleriyle okunmasını istemiyorlar. Latinize edilmiş metinlerden Kur'an okunsun, Arapça öğrensin diye ısrar ediyorlar.
Başladık müzakere etmeye İmam Hatip okullarının programını. İşte şu okunacak, bu okunacak dersleri görüşüyoruz. Adamlar cahil, içlerinde öyle adamlar var ki diyor talim terbiyede göre il, ilim şeyi, yuvası orası. Ee, siyer okutulacak diyorum. Adam soruyor bana, ne demek siyer? Nereden bahseder siyer? Bilmez diyor. İlmi kelam diyorum, adam haberi yok diyor. Duymamış. Öyle cahil adamlar.
Celal Hoca'nın ikna edemediği kimse yok gibidir. Ama o müthiş hitabeti yetmez bu komisyondakileri ikna etmeye.
Sıra geldi Kur'an-ı Kerim'e. Ha dediler, Kur'an-ı Kerim şimdi yok. Ötekiler gibi değil. Bu Türkçe okunacak. Olmaz. Efendim şeylere, nelere muhaliftir. Bilmem efendim laikliğe muhaliftir. Efendim işte yeni rejime muhaliftir. Olmaz, yeni harflerle okunacak. Olur olmaz kavga niza, talim terbiye üyelerinin hiçbirini Kur'an-ı Kerim'in kendi harfleriyle okutulmasına ikna edemedim.
Unutmayalım ki e, o dönem e, en Türkiye'nin en ucra, ücra köyünden de gelse e, insanların belli kurumlar aracılığıyla yani Cumhuriyet'in memuru yapıldığı bir dönem.
Celal Hoca'nın tüm çabasına rağmen komisyon imam ve hatip okullarında Kur'an-ı Kerim dersinin Latin harfleriyle okutulması ve okulların yedi yıllık okul olmaması yönünde bir karar verir. Celal Hoca üzgün bir şekilde Tevfik İleri'ye gider, durumu anlatır. Tevfik İleri hocayı teselli eder ve gereğini yapacağını söyler.
Tevfik İleri ertesi gün komisyona gidiyor hoca ile beraber. Elini masaya vurmak suretiyle o programı şeye dağıtıyorlar, komisyon üyelerine. yedi senelik İmam Hatip Okulu'ndan başka bir okul kabul etmiyorum diyerekten elini masaya vuruyor. O şekilde yedi senelik İmam Hatip Okulu kabul ediliyor.
Bir kere babam hakikaten bu İmam Hatip okullarının en çok lüzumlu olduğuna inanıyor. Aydın, bilgili, kültürlü din adamlarına ihtiyaç olduğuna inanıyor. Bir Samsun konuşmasında yani birçok şeyleri müşterek yapıldığı halde yani burada çok kendisinin çok büyük bir gayretinin olduğunu ve bundan dolayı da çok büyük bu konuda iftihar ettiğini ve çok mutlu olduğunu söylüyor.
Sevgili arkadaşlar, biz sadece bu memlekette baraj, liman, iskele yapmadık. Biz sadece bu memlekette yol, köprü, fabrika yapmadık. Biz sadece bu memlekette köylüye içecek su, köylüye yiyecek buğday temin etmedik. Biz aynı zamanda bu milletin bakası için, ilelebet payidar olması için lazım olan manevi gıdayı da biz çocuklarına vermek yolunu aradık, bulduk. İmam Hatip mekteplerini biz açtık.
Celal Hoca, bu mekteplerde asrın ihtiyacını müdrik ve bu asrın ilimleriyle mücehhez alimler yetiştirmek ister. Hocanın ve bakanın imam hatiplere bakışı bir noktada birleşir. Samsun'da Karayolları Bölge Müdürüyken milletvekili seçilen Tevfik İleri, vatanına aşk derecesinde bağlı bir insandır.
Annemle ilk görüşmelerinde e, hayallerini, hülyalarını anlatıyor. Ne kadar mesut olacaklarını, birbirlerinin ailesini ne kadar çok seveceklerini, e, gittikleri yerlerde ne kadar iyi etki bırakacaklarını inşallah böyle hayaller kuruyor. E, Ve diyor ki ama diyor bak ben hayatta en çok seni seveceğim. Fakat senden daha çok sevdiğim bir şey var. O da vatanımdır. Sen de benden çok vatanımı seveceksin.
Adnan Menderes ve Tevfik İleri, bürokrasiye rağmen İmam Hatip okullarının açılmasına izin verdiler.
İmam Hatiplerin e, üç kurucusu vardır biliyorsunuz. Birisi Celal Hoca nasıl programını e, yaptı ise bunu e, hayata geçiren Tevfik İleri, e, Milli Eğitim Bakanı olarak ve Tevfik İleri'yi de destekleyen rahmetli Menderes'ti.
Demokrat Parti'nin e, iktidara gelmesinden sonra e, her alanda memlekete, millete hizmet fikri var. E, milletin kültürüne de, e, dinine de.